Merhabalar arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün çok güzel bir hava var. Tabii dün az daha kar yağdı, yirmi otuz santim daha. Ha şimdi de keçilerimi çıkaracağım. on on beş tane keçim var. Sülenlerine yemi döktüm. Çıkıp yiyecekler. Kapılarını açayım, çıksınlar dışarıya doğru. Lan niye yaparsınız? Açayım mı açmayayım? Karar verin. Çalıyorlar. Gelecek misiniz? Haydi bakayım, haydi haydi haydi. Yürüyün bakayım. Yürüyün bakayım haydi. Ama bana vurmayın ha. Hadi. Yiyin bakayım. Aferin uşaklarıma. İyi sizler çok uzaklara gidecek. Sizi otlatmaya götüreceğim oğlum haydi. Çok da güzel bir güneş var ha bugün var ya. Uuu. Şansıma öyle güzel havalar denk geldi. Ta ne arayırım köye gelince. Onlar yemlerini yemeye devam ediyor. Aha kedimin sesi geliyor. Gel niye gel. Gel yavrum. Ne oldu? Gel bakayım abi yavrusu. Abi çok sever seni. Sen küçük müsün? Gel bakayım. Gel gel gel. Gel gel alayım seni ha böyle gel. Ha? Çıkacak mısın sırtıma? Atladı aşağı. Niye çıkmadın kız? Ha uşağımla geldi benim. Hoş geldin uşağım. Birazdan yola çıkacak. Evet. Durdular sayılı birazdan geçecek. Bak bir yanımda kim var? Ne? Mısır mı istiyorsun? Yeter ya, ömrümü yedin. Ben onları akşam sana vereceğim. Eve düneye gel. Peşimden iyi gel. Sen de mi istiyorsun? Ah. Evet, vurma lan. Şerefsiz. Vurulur mu lan kardeşi? Aa, elimi dişledi. Pislik herif. Tamam hadi yürü. Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Arkadaşlar şimdi çağırdım onları. Hepsi peşinden geliyor. La yavaş la götürün, öne geçeyim. Gelin bakayım haydi. Ne ne ne. Gel. Bak abinin elinde misir var. O uşağım benim koşarak geliyor ya. Al sana misir uşağım. Senden mi istiyorsun? Az var. Haydi şimdi gidiyoruz. Haydi lan. Hanesiniz? <laughs> Abi yavrulardır onlar. Haydi lan gidiyoruz. <laughs> Hadi. Takip edin beni. Takip edin beni. Hizayı bozmayın. Ne oğlum mısır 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 yedin ömrümü. <laughs> Böyle bir şey olur mu ya? Ben koştukça onlar koştu. Öyle yoruldu. İnşallah yetişebilirim, onlar koşarak gidiyorlar. Durun lan. Mecal kalmadı. Aferin benim uşağım, beni bekleyin. Bekleyin orada kalıyorum. Yok fayda etmiyor. Vallahi zor da yetişti, yetiştim oğlum. La yavaş gidin. Beni geçeni döverim artık. Affım olmaz ha. Gördünüz lan beni. Nefes nefese kal. Ben yaşlıyım oğlum. Yapmayın öyle. Arkamda bekleyin, az kaldı. Varacak. Çok az kaldı. Ama yeter ki öne geçmeyin. Yetişemeyelim sizi.
Ne yaparsınız lan? Önüme geçme bak. Geleceğimiz yere geldik arkadaşlar. Şimdi onlar otlayacak. Ben de ayakta durmaya çalışacağım. Çünkü ha buralar öyle ki mübarek. Ayakta zor. Aa, şu an arkamda ağaç olmasa gidiyorum yani ha buradan aşağı. Doğru yola vururum muhtemelen. Buralarda şu böğürtlenlerin olduğu dikenli yapraklar falan var. Onları yiyorlar. Arka kısımda da bayağı var. Burada iki üç saat durup oradan eve geçeceğiz zaten. Şu an oynamamaya çalışıyorum olduğum yerde. Birileri ziyaretime geldi. Cebimi karıştıracak. Ne yapıyorsun lan? Şerefsiz. Kafasını cebime sokuyor lan. Elimi dişleme ha. Sakın elimi dişleme. Ne yapıyorsun? Manyak. Elimi dişleme. Uzak dur benden. Daha bir tane daha geliyor sanırım. <laughs> Gidin lan, istemiyorum sizi. Isıralım da. Çeketimi ısırma. Az mısır çıkarıyorum bak elimi. Tamam git hadi. Daha daha gelme, istemiyorum seni. Hadi git. Hadi oğlum. İstemiyorum lan seni. İstemiyorum lan seni. Şöyle şu an o dediğim otlardan yemeye devam ediyorlar. La haydi bakayım, gitme vakti geldi. Haydi atlayın bakayım aşağı. Sen az dur. Haydi haydi atla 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 atla, in aşağı. İn aşağı gidiyoruz. Al bakayım. Al. Yedin beni mısır mısır diye. Haydi. Haydi haydi haydi. Haydi bakayım. Haydi. Haydi bakayım. Haydi gidiyoruz eve. Takip edin beni. Haydi yavrularım haydi. Haydi. Niye beni kimse dinlemeyi? Ha, yavaş yavaş çalacağız herhalde. Evet, benim yavrum koşarak çalıyor. Oy. Haydi bakayım. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar oldu videomuz. Şimdi eve gidiyoruz zaten. Bugünümüzü bu şekilde bitirdik. Çok daha video gelmesi için kanalıma abone olun. Videoları beğenmeyi unutmayın. Yapmamı istediğiniz bir şeyler varsa da yorumlarda belirtirseniz ben de ona göre sizin için daha farklı şeyler yapabilirim. Önüme geçme. Önüme geçme. Ne? Ne? <laughs> Lan çekil elimden. Öne ben geçeceğim. Haydi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Beşköy Büyükdanlı Mahallesi'nden hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.